Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Chapter 2. Arkadaşlar video başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 100 abone. Ve Poppy Playtime 2 açılıyor. Newman. Şimdi bunu geçiyorum arkadaşlar. Hemen geçiyorum bir saniye. <coughs> Tam geçtim şu an. Tamam, en son Poppy'yi falan kurtarmıştık. Arkadaşlar bu arada artık arada sırada video atacağım. Arkadaşlar bu arada Chapter 2'de ben demiştim yani buradan geldik. Burayı biri yıkmış. Şurayı da yıkmış, şu kutuyu da. Ben göstermişim zaten burada kapı olduğunu. Şimdi bu kapıya gideceğiz. Şimdi tabii burası açık değil. O yüzden buradan gideceğiz. Buradan Spider-Man olacağız. Buradan şöyle. Allah, alamadım. Tamam, anahtarı da aldık. Buraları hızlı yapacağım. Tamam, şu başarımı aldık. Şunu çek. Hemen elektriği bağlayalım. Poppy şu an hala konuşuyor. Bakın az önce duruyordu ya, şimdi atamayacağım. O atabiliyorum. Neyse. Şimdi şuradan hemen elektriği bağlayalım. Ve tamam. Arkadaşlar bu arada merak etmeyin, Minecraft videoları da gelecek. Tabii gidemiyorum. GrabPack'im o kadar hızlı geri geliyor ki. Arkadaşlar bu arada trenin yere gidince videoyu kapatacağım. Biraz kısa olacak çünkü bunu part part çekeceğim için böyle yapacağım maalesef. Ya birinci oyunu oynasam mı? Bence oynayayım birinci oyunu.
Ben birinci oyunu oynayıp bırakacağım. Ve ellerimizi geri çekelim. Ve tekrardan Spider-Man. Burada Poppy'yi Mommy Long Legs alacak. Kaydıraktan kaydık ve buradan gideceğiz. Hemen şunu bağlayak. Lan. Heh. Şimdi bağlandı. Şimdi burada Mommy Long Legs kırmızı elimizi alacak. Bakın böyle atınca almıyor. Ama böyle atınca aldı. Ve Mommy Long Legs şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone ol ve videoya like at. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar siz de abone olup like atın lütfen. Evet evet Mommy Long Legs, hadi. Hadi aç kapıyı. Hadi senden korkmuyoruz. Arkadaşlar bu arada küçüklerimiz varsa, küçük arkadaşlarımız bu yani videoyu izlemese daha iyi olur çünkü psikolojisini bozmak istemem. Çünkü bu biraz büyüklere göre bir oyun. Poppy'nin ağzını mı kapatmış o? Beyaz bir şey var Poppy'de. Ağzında. Aynen aynen ha aynen. Aynen ha aynen. Aynen Mommy Long Legs hadi. Ben şurayı da açtım. Ve tren istasyonuna geldim. Şuradan kolay indireceğim. Müzikal melodi. Statüs. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars videosu da çekeceğim bugün. Ve ben bayağı bir şey aldım. Ve Doktor Edgar almama da sadece ve sadece 9 elmas kaldı.
Arkadaşlar bakın. Benim telefonda bilmiyorum ama bakın şimdi böyle giriyorum. Herhalde bir bug oluyor. Bak burası görünmüyor. Graphic atabiliyorum. Ben buraya geldiğimde de kapının kapatmış olması gerekirken kapı kapanmıyor. Ne kadar ileri giderseniz gidin. Hiç öyle olmuyor. Şimdi şuradan direkt aşağı inelim. Nerede dedik? Şunu indirelim. Tam burada yeşil eli yapacağız. O sırada da kaseti takayım da. Kaset orada çalıyor. Evet, şimdi şu ele basacağız. Tam full tıklıyor. Arkadaşlar bu arada 100 abonenin de yarısını tamamladık. 51 aboneyiz. Normalde de 50 aboneyiz ama yani yine de yarısı işte. Anladınız siz. Yani yarı yolu tamamladık. Ben buna basıyorum. Ha doğru, burada boyaya şey yapıyordu. Hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada şurada Mega Soru el var. Ama onu alamıyoruz. Neden ben ne bilmiyorum. Bakın tam olarak şurada. Bakın gitti. Bunun içi ne garipmiş. Gelmişken inceleyelim. Burada gözü var. Allah düştüm ya. Neyse. Şimdi yeşile boyayalım. Arkadaşlar kısa yoldan alma taktiği var. Hile gibi bakın şimdi. Boyadığı an alacağım. Bakın. Çok basit. Şuradan hemen elektriğimi verelim ve gidelim. Buradan değil buradan.
Ve birinci oyuna geldik. Ya o kadar yol yapıyor. Neden buraya indirip burada hediye bir yeşil el bırakmıyorsun da kolayca gidelim diye. İlla beni uğraştırıyor ya. Neyse. Müzikal melodi yapalım. Ondan sonra da videoyu bitiririm yavaştan. Arkadaşlar bu arada çok kolay düğmelere basabileceksiniz bu taktik sayesinde. Ama çok oynaşmayı sevenler için yani Poppy Playtime'ı onlar büyük ihtimal sevmez. Bakın şimdi tam ortaya geçin. Böyle bir şeyler falan yapın yazınca böyle basın. Ama tabii şöyle her şey çıkınca altta o zaman işte böyle böyle oynamanız lazım. Niye diye sorarsanız çünkü daha hızlı gelmeye başlıyor. Ve böyle direkt arkanızı dönüp pat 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 böyle yapabiliyorsunuz. O yüzden ilk başta hepsi çıkmadan ortada, hepsi çıktıktan sonra da alttaki pat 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 yapacağız. Benim taktiğim bu. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama. Sen Grabpack'ten bir elektrik gibi bir şey çıkıyor. Neyse. Şimdi Mommy Long Legs bir şeyler anlatıyor. Arkadaşlar bu arada sesi bayağı kıstım. Yani full kısık şu an. Çünkü oyunun seslerini ben sevmiyorum. Korkutucu olmasından değil, böyle İngilizce bir şeyler demesinden sevmiyorum. Burada Banzo var. Bunlar çıkacak. Şimdi blue. Blue, blue. Mavi, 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 kırmızı. Mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı. Mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, sarı. Şöyle heh. Bir tane daha verir mi? Yok, vermedi. İkinci rounda geçtik. Burası zaten kolay. Yeşil. Yeşil, sarı.
Yeşil. Sarı sarı. Yeşil, sarı, sarı. Yeşil, yeşil. Sarı, sarı, yeşil. Çok iyi gidiyorum şu an. Yeşil, sarı, yeşil, sarı. Ah. Yeşil, sarı, sarı, yeşil, sarı. Ah, şu an kafam öyle bir karıştı ki. Bir tane daha. Bu, bu, bir de white. Tamam, yaptım. White de çıktı şu an. Blue. Blue. Aa, turuncu da çıktı. Mavi, turuncu, kırmızı. Mavi, turuncu, kırmızı. Sarı, mavi, turuncu, kırmızı, beyaz. Yanlış dedim sarı diye. Blue. Ya. Orange. Red. Böyle miydi? Heh. Hayır, bir tane daha mı? Bu, bu, bu. Herhalde doğru. Evet, doğru. Oh, üçüncü rounda geçtik galiba. Blue. Hep blue ile başlatıyorum, yani mavi. Blue J. Blue J kalp. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Burası en kolay round. Tabii ilk başları. Blue J kalp J. Blue J kalp J. Blue J kalp J. Bir de şu, bilmiyorum ne olduğunu. Aa bak. Bu renkleri farklı sundu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu. Allah. Ha, bu son round olduğu için bir alarm butonu çıkacak. Öyle yapacağız. Bakın şimdi. Geliyor. Aa, geldi. Ve bozdum. Ne oldu Banzo? Ne oldu? Beni yiyemedin. Arkadaşlar hiç ölmeden yaptım. Bir like, bir abone sadece. Tak tak. İki hareket. Ve bunları yapmanız sadece bir salise alır. Ve bunların hepsi beleş. Yani bedava. Şimdi buradan bir gelsin. Bak ben böyle geçemiyorum ama grepek gidiyor. Çok saçma. Biz şimdi şuradan geçeceğiz. Tren istasyonuna gelince arkadaşlar videoyu kapatacağım maalesef. Ve yanıma geldi. <laughs> Oha lan, takıldı.
Ana ben kodu almıyorum. Allah. Bunca zaman vakit kaybettim. Ve 15. dakikadayız. Çok iyi. Hemen hemen. Allah. Hemen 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 hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bakın. Bu yol açılıyor ama bizi kandırıyor oyun. Ve geride çıkamıyorum. Yo, çıkabiliyorum ama buraya gelebiliyorum. Neyse inelim. Biz ineceğiz ve yolumuza gideceğiz. Ya oyun bir kasıyor. Bir duruyor. Ekran böyle birden çevirince ekran donuyor. Şu an mesela donuyor. İnşallah videoda da öyle değildir. Aa, burada vardı. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hemen load game çekelim. Yani checkpoint. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.